Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel kremalı mantar çorbası yapacağız. Ev yapımı, her şeyi tamamen kremasına kadar her şeyini kendimiz yapacağız. Çok da pratik, son derece lezzetli. Çocuklarım da çok severek içiyorlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, şimdi öncelikle ben bir paket mantar, dört yüz gramlık bu kültür mantarlarından güzelce temizledim. Ee, yıkanmaz diyorlar ama ben yıkamayı tercih ediyorum. Çünkü özellikle kış aylarında çok fazla topraklı, çamurlu oluyorlar. İçime sinmiyor. Bir tane küçük bu köy biberlerinden, yeşil sivri biber de olur, hiç fark etmez. Bir orta boy havuç, bir tane de orta boy kuru soğan. Şimdi bunları ben güzelce bu kendi mutfaktaki yardımcı şefimden ince ince kıyacağım. Ama hani bu alet yokken ben de ben bunu elimde de yapabiliyordum. Küçük küçük elinizle de kıyabilirsiniz. İlla ki mutfak robotuna ihtiyacınız yok. Şimdi güzel bir şekilde ben sırayla hepsini kıyıp çekip bir kenarda biriktireceğim. Daha sonra tencerenin başında pişirirken buluşacağız. Tenceremi ısıttım biraz önden. Ve içine böyle dört beş yemek kaşığı kadar tencerenizin dibini kaplayıp ısıyı geçirecek kadar sıvı yağ ekliyoruz. Daha sonra çekmiş olduğumuz havuçlu soğanlı biberli karışımı direkt ısınmış yağın içine bırakıyorum. Ve güzelce hafif böyle yumuşayana kadar havuçlar içinde bir iki üç dakika soteliyorum. Soteleme işlemi bittikten sonra mantarlarımı da içine ilave ediyorum. Şimdi mantarları da güzelce bir üç dört dakika orta ateşte soteleyeceğim. Ve böyle ara ara karıştırarak soteledim. Çok güzel mantarın kokusu çıktı. Şimdi bu noktada bir litre üzerine sıcak su ilave edeceğim. Kaynamış sıcak bir litre suyumu da ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ondan sonra e, ocağım kaynadıktan sonra orta ateşe tekrar alacağım. Taşmayacak kadar e, altı açık kalacak. Ve e, kaynamaya bırakacağım bir müddet on on beş dakika kadar. Bu arada biz de kremasını hazırlayalım. Çorbamızın kreması için geniş bir kase içerisine üç yemek kaşığı dolusu un ilave ettim. Şimdi üzerine şöyle normal çay bardaklarım var, bakın normal boyda. Onunla iki çay bardağı süt ilave ediyorum. Ve bir tane de yumurtanın sadece sarısı. Bunu şimdi güzelce bir iyice çırpıp pürüzsüz hale getireceğim. Güzelce çırpmış olduğum kremamın üzerine, yani sütlü unlu karışımımızın üzerine bir çay bardağı kadar da sıcak su ilave ediyorum. Ama çırpa çırpa böyle yavaş yavaş ilave ediyorum. Amacımız bu kremayı biraz ılıtıp hani çorbamızda ısı dengelemesi yapmak. Gerekirse hatta şöyle dışın, dışından bakın. Gerekirse biraz daha ilave edebilirsiniz. Benimki gayet iyi şu an. Ee, sıcak bayağı hissediliyor. Bu yaptığımız, hazırladığımız kremayı tenceremin altını kısık ateşe aldım.
Şöyle dikkatlice bir süzgeç yardımıyla çorbama ilave ediyorum ki içinde topaklanmış olan un ve yumurta parçaları çorbama girmesin diye. Şöyle güzelce bir çırpıyorum, karıştırıyorum. Tekrar kaynamasını sağlıyorum. Altını açtım. Kaynadıktan sonra altını kısıp bir ortalama yedi sekiz dakika daha kaynatacağım. Çorbam kısık ateşte ve ortalama on beş dakika yakındır kaynıyor. Böyle ara ara da karıştırdım ki yüzü kaymaklanmasın diye. Çünkü kullanmış olduğum süt yağlı bir süttü. Ee, sürekli karıştırmadan sabit bırakırsanız yüzü kaymaklanır. Bir tutam karabiber şöyle çekiyorum. Olmazsa olmazlarından bence. Herhangi bir alerjiniz yoksa mutlaka az da olsa koyun. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı içine atıyorum. Şöyle hemen bir karıştırayım ki ısınsın. Çorbamızın içine hani soğuk bir şey girdiğinde kesme yapmasın. Gerçi artık bu saatten sonra zor kesilir ama. Çünkü pişti güzelce. Tamamen tuttu birbirinin malzemesi. Şöyle bakın bir avuç içi kadar küçük bir tutam dereotunu incecik incecik kıydım. Eğer herhangi bir alerjiniz yoksa, seviyorsanız mutlaka deneyin ve ekleyin derim. Gerçekten çok güzel oluyor. Dereotum yoksa evde ben mantar çorbası pişirmiyorum. O kadar söyleyeyim. Çok yakışıyor. Ve damak tadınıza göre birazcık tuz ilave edelim. Ben şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu olacak şekilde attım. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve ondan sonra çok daha fazla kaynatmıyorum artık baharat ve dereotu içine girdikten sonra. Kapağını kapatacağım. Bir on beş yirmi dakika ben masamı kurana kadar dinlendireceğim ve servis edeceğiz. Mantar çorbamız dinlendi. Servise hazır. Tabağıma aldım. Üzerine ben şöyle minik minik kırmızı biber, kapya biberler var ya, onlardan böyle doğrayıp beş altı tane içine attım. Gerçekten güzel oluyor, lezzet veriyor. Hem de görüntü açısından da güzel oluyor. İki yanına iki dilim ekmekle bu şekilde isterseniz biberle, salatayla çok güzel, tam karın doyurmalık bir çorba. Gerçekten tadımlık değil. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapın. Sevdiklerinizle birlikte afiyetle tüketin inşallah. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.